Evet, şimdi de paralel kenardan bahsedelim. Uzunluk ve açı özellikleri paralel kenarın. Karşılıklı kenarları paralel olan dörtgenlere paralelkenar denir. Bu ikisi paralel. Bu ikisi de paralel. Köşelere isimler verelim. A, B, C, D. AB doğru parçası paraleldir CD doğru parçasına ve BC doğru parçası paraleldir AD doğru parçasına. Bunların uzunlukları birbirine eşittir. AA, BB. Yani karşılıklı kenarlar eşittir. Yönde eşitlikten dolayı burası eşittir. Burada eşit terslikten dolayı eşit olur. Karşılıklı açılar eşittir. Burada da aynı şekilde karşı açılar eşittir. Alfa artı beta 180 derecedir. Köşegenler birbirini ortalar. Önemli özellikler. Alan özellikleri. Buradaki paralel kenarın alanı A çarpı HA bölü 2. Alan ABD eşit alanı BCD'yedir. Dolayısıyla ABCD'nin alanı A çarpı HA olarak bulunur. Aynı şekilde B çarpı HB.